Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün martı scooterların toplatılması üzerine bir podcast olsun istedim. En çok konuşulan konulardan biri de scooterlar oldu. Kadıköy Belediye Başkanı Şerdil Dara Odabaşı yaptığı açıklamada kaldırımları işgal ediyor gerekçesiyle şu anda izlemiş olduğunuz görüntülerde yer aldığı gibi kaldırımlara park edilmiş, uygunsuz park eden, yaya geçişini engelleyen scooterları kaldırmışlar. Ve yine Başkan Odabaşı yaya haklarını da sonuna kadar koruyacaklarını dile getiriyor. Tabii bunun üzerine Martı kurucusu Oğuz Alper Öktem tarafından Twitter'dan yanlış yaptınız Sayın Kadıköy Belediyesi, kilitlerin tanesi altı yüz lira şeklinde bir açıklama yapılmış. Yani ziyan oldu, yazık oldu, ne gerek var der gibi. Burada öncelikle Kadıköy Belediyesi martı scooterlar için herhangi bir park planı vesaire yolladı mı, yoksa bodozlama kaldırıyorum ulan diyerek patır kütür yanlış park eden scooterları direkt kaldırdı mı şikayet üzerine? Bence buradaki en önemli kriter budur dostlar. Eğer herhangi bir planlama yapılmaksızın, uyarı yapılmaksızın böyle bir şey yapıldıysa bence belediye burada yanlış yapmıştır. Şayet belediyenin tüm uyarılarına rağmen martı ekibi sallamadıysa o zaman belediye üçe beşe bakmadan yeri, zamanı ve saati geldiğinde bu işlemi yapar arkadaşlar. Kimseye sormaz. Örneğin kaçak bir yapı var diyelim. Belediye size süre tanır. Siz o süreye kadar gerekli işlemleri yapmazsanız, gerekli adımları atmazsanız gelir mühürü vurur veya yıkar. Dozerle de girer, tankla da girer. Çünkü karar verilmiştir. Ok yaydan çıkmıştır. Her zaman söylüyoruz. Devletin duyguları yoktur. Bence bu konudaki en önemli unsur budur yani. Şimdi gelelim diğer tartışmalara ve cevaplara. Martı kurucusu Oğuz Öktem'in şöyle bir cevabı daha var Kadıköy Belediyesi'ne. Sayın Odabaşı, her gün onlarca şikayet gelse alabileceğiniz maksimum şikayet doksan dokuz çarpı üç yüz altmış beş gün eşittir otuz altı bin yüz otuz beş olur yazmış. Oysa son on iki ayda sadece Martı'ya Kadıköy'de daha fazla scooter istiyoruz diyen Kadıköylü sayısı yüz bir bin sekiz yüz yetmiş dört. Bahsettiğimiz Paris referandumu Kadıköy'de yapılsa sonuç ortada diye bir cevap vermiş. Şimdi benim anlamadığım konu şu. Diyelim ki Kadıköy'de bir referanduma gidildi ve Kadıköy halkının yüzde elli biri dedi ki martılardan çok memnunuz, hatta martılara biz aşığız, fakat kırk dokuzda memnun değiliz dedi. O zaman şöyle bir sonuç mu çıkıyor ortaya? İnsanların yüzde kırk dokuzunu siktir mi edeceğiz? Böyle bir matematik var mı kardeşim? Bak, martıların çoğu zaman yararlı olduğunu ve insanları taksi rezaletinden kurtardığını düşünen biri olarak söylüyorum bunu. Ortada gerçekten bir sorun olduğu aşikar. Şu an sizlere vatandaşlar tarafından çekilen fotoları da paylaşıyorum dostlar. Görüyorsunuz görüntülerde de. Ortada gerçekten büyük bir park sorunu olduğu oldukça net. Peki bu olaya martı kurucusunun çarpma bölme işlemiyle bakması ne kadar etik, ne kadar mantıklı, bunu size bırakıyorum. Çoğunluk martıyı istese bile martıyı istemeyenlerin neden istemediğiyle alakadar olunmalıdır bence ve eğer mantıklı gerekçeleri varsa da senin bir şirket sahibi olarak bu konuya bir çözüm üretmen gerekmektedir. İsteyenler canımız ciğerimiz, çünkü onlar bize kazandırıyorlar, para getiriyorlar. Martıyı istemeyenlerin canı cehenneme veya sorun bildirenler bizim umurumuzda değil kardeşim der gibi tavır takınamazsın. Bu minvalde konuşamazsın. Bu kadar açık ve nettir. Böyle yaparak tamamen antipati kazanırsın. Çünkü çözüm odaklı olmaktan çıkarsın. Madem teknoloji şirketisiniz, o halde uygulamayı da daha da geliştirerek aslında bir direğe iki martı bağlamamak gibi bunun üzerine, bu tarz şeylerin üzerine çalışarak bir sistem geliştirebilirsiniz. Kullanıcı yanlış park ettiğinde dakika işlemeye devam etmeli mesela ve doğru düzgün bir şekilde park edene kadar çıkış yapamaz olsun. Bak bakalım o zaman bir tane bile yamuk park eden sorumsuz sığır kalıyor mu? Hiç kimse kalmaz.
Çünkü bu ülkede en önemli şey, hatta dünyada da öyle, insanların cebidir. İnsanların cebine dokunursanız işte o zaman o cezaları kaldıramayacağı için düzgün park ederler, düzgün park etmeye başlarlar. Fakat videonun sonuna gelirken scooter sorunu sadece ülkemizde değil aslında diğer ülkelerde de yaşanıyor dostlar. Mesela Fransa'nın başkenti Paris'te belediye başkanı Anne Hidalgo gelecek Nisan'da sokaklarda kiralanabilen elektrikli scooterların yasaklanması için bir referandum yapacağını açıklamış. Buna da birçok gerekçe sunmuşlar aslında. Ters yöne girenler, yaya ve araçlara çarpan, birkaç kişinin aynı anda kullandığı araçlar sebebiyle başkentte iki bin yirmi iki Ocak ile Ağustos ayları arasında toplam üç yüz otuz tane kaza bildirilmiş. Bu rakam iki bin yirmiye nazaran yüzde otuz yedilik de bir artışa neden olmuş. Yani inanılmaz bir konsantresizlik var. İnanılmaz bir sorumsuzluk var aslında. yüzde otuz yedilik kaza artışı az buz bir rakam değil arkadaşlar. Paris Belediye Başkanı'nın dikkat çektiği bir diğer sorun ise scooterların çevreye verdiği önemli zarar. Zira ülkenin diğer büyük şehirlerinde olduğu gibi birçok scooter nehirlere atılıyor. Akülü olan araçların bataryalarından sulara zehirli kimyevi maddeler sızdığı düşünülüyor. Bu araçların bataryalarının kullanılmaz hale gelmesi durumunda ise geri dönüşüm sorunu ortaya çıkıyor tabii ki. Referandumun Nisan ayında yapılmasının nedeni ise scooterları işleten üç firmanın belediye ile olan sözleşmelerinin Mart sonunda noktalanacak olmasıymış. Referandumdan scooterların yasaklanması yönünde çıkacak bir karar toplam dört yüz elli bin kullanıcısı bulunan bu şirketlerde çalışan sekiz yüz kişinin de işine son verilmesi anlamına gelecektir. Peki sizler bu konu hakkında genel olarak neler düşünüyorsunuz dostlarım? Sizce scooterlar kaldırılmalı mıdır yoksa birkaç yenilik getirilerek sorunların üstesinden gelmek de mümkün mü? Bana kalırsa scooter gerçek anlamda doğru kullanıldığında gayet faydalı olabiliyor. Aracınız yoksa kısa mesafede oldukça iş görüyor. Eviniz metrobüse, tramvaya, toplu taşımaya, ulaşıma uzak bir mesafedeyse yürüyerek zaman kaybetmenize de engel oluyor. Aslında size zaman kazandırmış oluyor. Ayrıca ülkemizdeki motor fiyatlarının da çıldırması yüzünden kendisine motor alamayan özellikle Z kuşağı üyeleri en azından bu ihtiyacını bence biraz olsun gideriyor. Tabii ki motorun yerini tutmaz ama biraz olsun motor havası verdiği için Z kuşağı çok yoğun olarak scooter kullanıyor. Benim için iki arada bir derede bir konu aslında. Faydaları da var, Fransızların araştırdığı üzere zararları da var. Ben nötr kaldım bu konuya, tam bir şey söyleyemiyorum ama birkaç yenilemeyle, birkaç güncellemeyle bu konu ciddiye alınarak aslında sorunlar giderilebilir diye düşünüyorum. Son olarak yorumumu size bırakıyorum. Bir sonraki podcast ve eleştiri videolarında görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.